Hmm, sayım.
Defneciğim ne yapıyorsun güzel kızım? Sayıları yapalım hadi.
Sayıyorum.
Sayılar.
Üç.
Evet, sayılar nerede sayılar? Hadi bakalım. dokuz numara burası.
Oh yes.
Başka hangi sayı var?
Bunu.
Kaç numara o? iki numara buraya koyalım. Evet. Sonra be-, kaç o? sıfır buraya. Aferin. Tamam. Sonra beş numara. beş numara buranın.
Tamam.
dört numara buranın.
Tamam.
Şuranın.